Açsınlar arabayı.
Memnun musunuz? Ne, ne kadara sattınız?
Daha ne getirdi bilmiyorum. Ya memnun değilim tabii. İlla ki bu kadar fiyatlığın karşısında fındık olması lazım. Daha çok yüksek.
Fındık seksen liradan yüz liraya kadar çıktı. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ee, yüz lira ya bilmiyorum çıktı mı ama gene de az yani, yüz lira çok değil.
Sizce ne kadar olmalıydı?
Ben de olması lazım yüz otuz, yüz kırk, öyle yüz otuz, yüz kırk normal bence.
Ne kadar kilo sizin fındığınız?
Ee, var biraz var, çok olmadı yani bu sene fındık çok şey oldu yani, mudara oldu. Ee, bir şeycik de oldu gene.
Ne kadara sattınız fındığınızı?
Ben satmadım ha fındığım. E, gene biraz daha var evde. Birkaç kilo daha, biraz daha işte.
Yağlı fındık yüz lira, doksan üç bin beş yüz lira, biraz daha da devam edecek.
Sizce ne kadar daha çıkar?
E, yüz on yüz yirmi daha çıkar.
Peki e, bu fiyat üreticiyi sevindiriyor mu?
Üreticiyi sevirmesi önemli değil çünkü fındık olmadı. <laughs> Üçte bir oldu fındık. Yani üretici fazla değil fındık. Az oldu.
Bu yüzden mi fiyatlar arttı yoksa bu yüzden mi fiyatlar arttı?
Efendim? Tabii arz ve talep bakımından talepler arttı. Yani arz ve talep. Az fındık olunca fiyatlar yükseldi yani. Evet.
E, fındık fiyatları neye göre değişiyor?
E, fındık fiyatları piyasanın durumuna göre değişir. Yani fazla mal gelirse fiyatlar düşer, az mal gelirse fiyatlar çıkar. Bir de bir sene fındık rekolte az. Fındık yok. Ondan fiyatlar yükseliyor.
Tam burada çekmeye. Hiç fındıklara?
Şu an çürük olayını bakıyoruz. Ne kadar var, ne kadar yok ona bakıyoruz. Belli bir miktar kırıyoruz. Ona bakıyoruz.
Fındığın fiyatı ne kadar şu an?
Şu an tombul sivri doksan iki lira. Yağlı fındık yüz iki lira. elli randımanı.
yüz iki lira.
Yağlı fındığın elli.
Çıkacak mı biraz da?
Ee, zannedersem yüz yirmi lira falan olur. Daha da yukarısı olabilir. Yani bu sene fındık rekolte yedi yüz on yedi bin ton açıkladılar. Fakat şişirme bir rakam idi. Piyasada e, spekülasyon yaratmamak için. Bizim görüşümüz dört yüz dört yüz elli bin ton rekolte var.
Serbest piyasada T M O'dan daha pahalı şu an fındık.
T M O'yu geçti. T M O kapandı zaten fiyat olarak.
Siz nasıl yapıyorsunuz abi? Fındık buraya mı geliyor yoksa üreticiden kapıdan mı alıyorsunuz?
Kapıdan da alıyoruz, buraya da geliyor. Ama e, biz gelen üreticiye e, fındığınızı satmama adına bilgilendiriyoruz. Çünkü daha yüksek rakamlar olacağını biliyoruz. Fındığın az olduğundan dolayı e, tahminimiz o yönde.
He.
Yavru şuba.